Gizlemeye çalıştığımız gerçekler, mikro ifadeler. Paul Ekman, Yalan Söylediğimi Nasıl Anladın? Şimdi kitap çok güzel bir defa. Ben her kitapta kapağa çok dikkat ederim. Bunun kapağı çok basit olmuş bence. Böyle rastgele bir kişisel gelişim kitabı gibi bir izlenim veriyor bize. Fakat hiç öyle değil. Yazarımız bir psikoterapist ve çok derin anlatmış. Zaten kitap küçük puntolu. O yüzden böyle okurken zorlandım açıkçası. Daha büyük puntolu olsaydı daha rahat <laughs> okuyacaktım. Onun dışında çok güzel, çok dolu bir kitap. Şimdi yazarımız bizim insanların yani yalan söylerken aslında dikkat etmemiz gereken konunun mikro ifadeler olduğundan bahsetmiş. Örnek veriyorum. Ben çok mutluyum diyorum fakat üzüntülüyüm. Onu küçük bir ifadeyle, o mikro ifade dediği beden dili uzmanlarının keşfedeceği ya da üzerine çalışan insanların keşfedeceği durumlardan bahsetmiş. Bizim gerçek tarafımızın mikro ifadeler olduğundan bahsetmiş. Ve dünya çapında bir araştırma yaptıktan sonra elde ettiği verilerle 7 temel yüz ifadesini evrenselleştirmiş kitap. Hakikaten de haklı aslında. Bizi ayıran veya duyguları çoğaltan kısım ise bizim kişisel yolumuz ve artık uzmanlık alanımız. Bu 7 temel duygu ya da 7 temel yüz ifadesi ne diye sorduğunuzda şaşkınlık, korku, mutluluk, öfke, üzüntü, tiksinme, küçümseme. Şimdi bu temel duygunun yüzümüze yansıma şekli dünya çapında bir çoğunluk olarak aynı. Fakat bizi birbirimizden ayıran ve yalan söyleme kısmında az önceki bahsettiğim gibi mutluyum ama üzüntülüyüm. O üzüntülü kısım küçük ifadelerimden karşı taraf anlayabilir. O da çok dikkat, pür dikkat, yani büyük bir farkındalık. Zaten duygusal farkındalıktan çok bahsetmiş. Kitapta sevdiğim bir diğer konu ise duyguları tek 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 böyle açıklamış. Hani hisleri bize güzel bir şekilde aktarmış. Bunu bu arada psikiyatrist boyutunu anlatmış bize. Bu yüzden de duyguları öncelikle tanıyoruz. Ondan sonra kendimizde oluşan duyguları bize değerlendirme vermiş mesela, işte ödev gibi düşünün. Aynanın karşısına geçin ve şu yüz ifadelerini yapın demiş. Ne hissediyorsunuz demiş. Çok güzel bence de. Beden dili hakikaten önemli. Ve hani bizim ne söylediğimizden ziyade nasıl davrandığımız aslında gerçekten karşı tarafı etkileyen veya insanlara kendimizi ispatlayan varlığımız ve enerjimiz ve davranışlarımız. Sözsüz iletişim çok büyük bir oranı kapsıyor biliyorsunuz. O yüzden bu kitap çok güzel. Aynı zamanda kitapla ilgili çok güzel bir diziden de bahsetmek istiyorum. Şimdi benim okuduğum kitap 13. basım. Bu kitabın tabii ilk basımlarında bir diziye ilham kaynağı olmuş kitap. Bu da Lie to Me. <laughs> Sorry. Lie to Me dizisine konu olmuş kitap.
Orada Carl Lightman diye bir karakterimiz var. İşte o Paul hocamız, <laughs> yazarımız aslında. Çok güzel bir dizi. Sadece 30 bölümden oluşması üzücü. Çünkü daha çok devam etmesi gereken kaliteli bir yapım. Size de sevgiyle tavsiye ediyorum. Tam olarak bu kitabı anlatıyor. Bir polisiye dizi. Düşünün ki bir beden dili uzmanı işte dedektiflere, FBI ajanlarına işte bunları yardımcı olmasını anlatıyor ve suçluları yakalamasını anlatıyor. Ve küçük ifadelerle çok güzel bir dizi. Hatta küçük bir not defteri alın. Bence not ala ala izleyin derim ben. Çünkü çok güzel terimler var, işte cümleler var. Kitabı alıp okusanız tabii daha güzel ama ben kitap okumak istemiyorum <laughs> diyenlere de diziyi de sevgiyle tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.